Merhaba gençler, ben Burak. Bugün gençler e, yine bir gündeyiz. Gençler yalnız bak bu oyun çok sıkılıyor. Onu size söyleyeyim. Neden? Çünkü çok sıkılıyor ha. Onun anlamsızlığı. Neyse gençler. Bugün ne yapacağız? Gençler ben size bir şey söyleyeceğim. Gençler Xbox varsa belki e, Forza oynayabilirsiniz. Önceden söyledim. Çünkü gençler size e, bir şey söyleyeceğim ama e, Forza'da e, hikayeler var gençler girdiğinizde. Ben gençler oradaki bütün bölümleri tamamladım. Çok zor gençler. An anlatamam size. Özellikle de finallerde. The Colossus yok, bilmem ne yok. The Marathon yok. The e, Gauntlet yok. The, e, The Titan. Öyle etkinlikler var. Onlar çok zor gençler. İlla birinci olmanız lazım. Ben de dayanamadım. Ne yaptım biliyor musun gençler? U P S şanslılığıyla kazandım gençler. Ee, orada bir tane Ford U P S Transit vardı. Gittim gittim gittim. Bir şey yaramadı. Geçecek dedim geçecek dedim. Ne yaptı gençler? Birinci oldu. Vallahi bak. Hiç kimse beni geçemedi. Vallahi yani. Gençler The Titan'da ne yaptım diyeceksiniz. The Titan'da ben servisi kullandığımda battı gitti. U P S şanslı falan olmadı hiç. Bu şansla mı kazandım, ne yaptım bilmiyorum. Ama ne yaptım gençler? Lamborghini ile git, girdim. Adam fişek gibi geçtim valla. Ve sonra gençler etkinlikleri bitirdim. Ama tek sorunum var. O da Haziran hikayeleri. Onları mecbur tamamlayamayacağız. Hayır gençler, süre yok, çok hızlı değilsiniz. Yok lan gençler bir şans bile vermiyor bunlar ya. Vallahi küfür çekeceksin en sonunda. En sonunda. Gençler ne bu? Elmas. Sahte. Nasıl sahte? Bakın gençler, elmasın yanları soyulmuş. Bu elmas değil bildiğiniz. Bildiğiniz sahte. Elmas olsaydı kırılırdı bak. Kırılmadı. Demek ki gençler bu şey sahteymiş. Değil mi? Neyse gençler. Gençler bugün ne yapsam, tekerlek döndürsem acaba? Gençler bir dakika. Yeni aracım dört bin dört yüz. Satılmaz gençler. Dö- tanesi dört kırk dokuz dolara satılıyor. Bakın gençler bastırıyorsunuz. Gitti, burada gitti. Neyse. Neyse geliyorum.
Merhaba gençler, bakın. Opel Astra modeli. Gençler, e, Astra'nın normalde güzel bir aracı var. Ama Astra'nın maalesef farı kopuk. Bak farı. Gençler far çalışmıyor. Far yok çünkü. Ondan sonra gençler böyle. Ee, gençler bunun tekerlekleri bozuk herhalde. Baksanıza. Tekerleklerin şeyleri bile bozulmuş. Yok artık. Neyse gençler bakın. Yalnız bu neden? Heh, böyleymiş. Tamam. Gençler işte Opel Astra model. Gençler bir de bunun bir tane daha modeli var. Bu da Forza'da yer alıyor. Ee, ama Opel Astra değil bu. Ee, Opel'in bir Astra'nın bir üst modeli. Vauxhall Astra. Direksiyonu solda, yani bu tarafta. Ee, bizim Türkiye'nin direksiyonu e, size şöyle ha, burada olur. Burada olur. Şöyle burada olur. Ama e, bazı ülkelerin direksiyonu burada olur. Burada. Bu kısımda olur. Ve Vauxhall Astra'nın ise e, direksiyonu maalesef e, burada. Diğer ülkelerinki gibi Avrupa, Amerika bilmem ne. İşte gençler bu bunun da bir tane farı kopuk. Far gidiyor resmen. Gençler far çıkmıyor. Aha. İşte gençler arabanın farı yok. Gençler arabanın farı yok. Ne kadar ilginç. Hangi? Ha bak. Far. Normalde burada bir far olması lazım. Bu da ne? Far. Gençler e, böyle tip çok saçma oluyor. Farını takayım bence. Nasıl yapsam gençler valla. Nasıl yapmış? Böyle yapmış. İleri doğru savunma gibi. Heh. Böyle olacak. Hadi bakalım gençler. Takıldı mı? Oo, takıldı gençler. Bakın.
Ama geri çıktı gençler. Çünkü far sağlam değil. Farın yapışkan yere kopmuş. Neyse gençler, sorun değil. Ben tamir ederim farı. Kolay sonuçta öğrenmişiz. Gençler araba tamiri gibi yapacağım. Dıt. Ding dong. Neyse gençler şöyle farı alalım gençler. Bir de size böyle video çekmiş olurum. Araba tamiri için. Gençler araba tamiri böyle olur. Farı böyle e, içinde bir şey vardır gençler böyle. Onu öyle sokarsınız, bir geç gider bir daha gider. Gençler işte Opel Astra'mız geliyor. Ay hayır far ya. Gençler far yok ya. Far far. Far gençler far. Far bizim için sorun gençler ya far. Far çıkız çıkıp çıkıp duruyor işte o, o sorun. Onu bir şekilde yapışkan tamir edeceğiz ama idareli sonuç bu işte. İdareli tamir bu. Yok gençler ya. Yok artık gençler. Bunu bize çıkartıp şey mi var? Oha gençler. Yapacağım gençler ya. Far gitti bildiğiniz. Far gitti gitti. Gitti gidecek. İşte silah. Piu, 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 piu. İşte. Su silahı. Gençler işte bir robot. Gençler bunun dönüştürmesini e, size anlatayım. E, eğer aldığını, aldınızsa e, dönüştürmeyi biliyorsunuzdur ama ben yine de anlatayım işte. Böyle gençler e, ya uçağa dönüştürdük. Uçaktan geri dönüştürme planı böyle yapıyorsunuz gençler. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra bu kanatları böyle yapıyorsunuz. İçeri alıyorsunuz. Ee, sonra ise gençler e, uçağın şurasını açıyorsunuz. Oradan kollar çıkıyor. Kolları böyle açıyorsunuz gençler. Sonra şöyle alıyorsunuz. Böyle. Kol böyle şu uçak kısmından göstermiştim. Alıyoruz. Sonra kolların omuz kısmını düzeltiyoruz gençler. Bu çizgili omuz e, ön demek. Bu çizgisiz omuz yani böyle e, delik olan arka omuz, omuz demek. İşte gençler eli de düzeltiyoruz. İlk elimiz hazır. İkinci el ise aynı. E, elleri düzeltiyoruz. Hazır.
Sonra gençler uçağın şurasını şöyle yapıyoruz. Şöyle. Böyle yapıyoruz gençler. Gençler burası şey olması lazım ama ben kaybettim onu. Şöyle yapıyoruz gençler. Bir şey değil sonuçta. Ee, gençler sonra böyle yapıyoruz. Böyle bacağını açıyoruz. Sonra parmaklarını, parmaklarını böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Yine de böyle yapıyoruz. Böyle, böyle, böyle. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle, böyle, böyle. Böyle bacaklarını açtınız. Tamamdır gençler, robotumuz hazır. Bu robot böyle dönüşüyor. Gençler bu ise nasıl dönüşüyor diyecekseniz e, ara, araba moduna. Gençler böyle kafasını düzeltiyorsunuz. E, sonra bu kalkanı böyle içeri iterseniz neyse o, o kısmını sonra anlatırım. Bacakları böyle birleştiriyorsunuz gençler. Onu birleştireyim ben. Heh, böyle. Sonra başı şöyle yapıyorsunuz. Ee, aslında şöyle yapalım bak. Kaf- kafayı böyle çeviriyorsunuz. Sonra şu başı böyle kalkıyor. Böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle şöyle döndürüyorsunuz gençler. Ben döndürmeyi çok beceremiyorum herhalde. Ha doğru gençler. Kolları da şöyle yapacaksınız. Ondan sonra bitti zaten. Böyle döndürüyorsunuz gençler. Şöyle heh. Sonra onun vücut kısmının böyle bir tane deliği var. Onu şuraya, şuraya sokuyorsunuz gençler. Sonra gençler kafası böyle yapıyorsunuz gençler. Böyle. Şunu şöyle sabitleyelim. Sonra şunu da şöyle katlayalım. Şunu da şöyle katlayalım. Gençler benim bir tane ön yok ya. Neyse. İşte gençler arabamız hazır. Buradan da kalkan çıkartabilirsiniz. O sadece arabalarda çıkıyor, araba özelliğinde. Arabalarda şöyle düşünüyor. Diğer hamleleri yapıyorsunuz. Ee, baş yapıp şöyle döndürüyorsunuz. Şöyle şöyle döndürüyorsunuz. Arkaya takıyorsunuz. Ee, arkaya deliklerle. Sonra bacaklarını yapıyorsunuz gençler. İşte robotumuzun böyle dönüşümü. Geliyorum gençler ben.
İşte gençler, bir büyük araba. Ama bundan daha büyük bu. Böyle. Gençler bu üst kısmı büyük, bunun Opel ise küçük. Neyse böyle. Neyse gençler. Bunları da koyalım. İşte gençler bir tane daha robotumuz daha. İşte ben de bunun bazı parçaları kaybettim yine. Sonra gençler şöyle yapıyorsunuz. Bacakları böyle böyle katlıyorsunuz. Gençler. Sonra şurada böyle açıyorsunuz. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra kolları şöyle yapıyorsunuz. Ee, ondan sonra bacakları şöyle döndürtmeniz lazım ama o biraz zor ya. Şöyle yapalım. Belki kolay olur. İşte gençler tekerlek modunda olabilirse nasıl oluyorsa artık aynısını da öyle yapıyoruz gençler. Kolları şöyle yapalım da daha kolay olsun. Evet gençler yaptık. Gençler şuralarda tekerlek olması lazım. Tekerlek yok bende. Benimki öyle kaybolmuş. Sonra o yaptığımız şeyi böyle yapıyoruz gençler. Tekrar aynı moda getirip. Sonra gençler şöyle yapıyoruz. Gençler bende şu kısmı koptu. Kısmı koptu. İşte gençler arabamız hazır. Sizinki eğer güzel güzel görünüyorsa parçalanmazsa yapabilirsiniz. Neyse gençler bugünlük bu kadardı. Yarın görüşürüz.